Merhaba, merhaba, merhaba. Sürpriz bir mukbang'le karşınızdayım. Yani sürpriz derken hani uzun zamandır çekmediğim için pizza söylettim. Bu sefer biraz farklı olsun istedim. Yani küçük boy söylettim. İşte bunu yiyeceğiz. Meyve suyum var. Bugün farklı bir konudan konuşacağız. Zaten canlı yayın açtığım zaman söylemiştim farklı bir konudan bahsedeceğimden. Bir de biraz patates kızartmam. Aslında bunu demiş miydim? Ha. Bir de iki tane nugget koymuşlar. Her neyse. Her neyse.
Hmm.
Mayonezlerim var. Çok açım. İnanın. İki tane de aç kedim var. Bir kardeşim, bir de normal kedim. Biraz nugget verdim ama hala üstüme üstüme geliyor.
Kedi. Ben de.
<laughs>
<laughs> Üstüne üstüne geliyorum böyle. Dur dur, yüzüm bir yerinde yiyecek ha.
Bugün yine linç yiyeceğim bir video. Yine linç yiyeceğim. Biliyorum. Arkadaşlar bugün dünyanın sonu var mı? Dünyanın sonu varsa neresidir? Buzul ülkelerinin bazı yerlerine gidilmesine neden izin verilmiyor?
Eda abla. Bak. Tipe bak.
Neden izin verilmiyor gibi şeylerden bahsedeceğim. Benim en merak ettiğim konulardı. O yüzden sizlerle de paylaşmak istedim. Şimdiden söylüyorum. Önceden öyle bir şey demiyordum ama böyle şeyler ilginizi çekmiyorsa, şu an izliyorsunuz ya, böyle şeyler ilginizi çekmiyorsa, ayrıca umurunuzda değilse şu an videodan şu an itibaren de çıkabilirsiniz. Hoşunuza gitmiyorsa, tuhaf geliyorsa çıkabilirsiniz hemen. Çünkü saçma sapan yorumları çekemem. Şimdiden diyorum. Bakın çıkabilirsiniz. Bu kadar. Teşekkür ederim.
Ne durdu? Kimisi tam bir şeyler gidecek.
Şimdi arkadaşlar sizce ilk önce size soruyorum. Dünyanın sonu var mıdır? Herkes diyor ki okyanustur. Okyanus dünyanın sonudur diyorlar. Tamam ama hangi okyanusta bitiyor öyleyse? Hangi bölgedeki okyanus? Büyük okyanus mu? Küçük okyanus mu? Atlas okyanusu mu? Hint okyanusu mu? Nerede bitiyor sizce? Daha önce bunu düşündünüz mü?
Bu arada bu sefer yemek yiyerek konuşuyorum. <laughs> Yani demeyin hani hiç yemek yemedi hep konuştu falan. Öyle bir şey yok. Şu an yiyorum. Çünkü çok açım. İnce hamur söyletmiştim. Bakalım ince mi cidden? Yani. En sevmediğim şey şu pizzanın kenarları. Belki kedim sevebilir. Pıs pıs pıs. Mazlum. Baksın bir.
Al. Al oğlum. Yiyemiyorum ki.
Kedim şu an yemek yemekte çok zorlanıyor da. Sever böyle şeyleri. Aç. En güzel mamaları alıyorum ama bizim yediğimiz şeyleri daha çok meraklı normal olarak. Neyse işte ben bu okyanuslara falan aşırı derecede ilgiliyim. Bunu benim yakınlarım biliyor. Hem çok korkuyorum hem de benim çok ilgimi çekiyor. Bana göre dünyanın sonu vardır. Dünyanın bir bitiş noktası vardır bana göre. Keşke bunu kanıtlarıyla sunabilsem. Bana böyle bir araştırma izni verilse gözlerimle görmek için. <laughs> Şuraya dökeyim. Ay aç ya.
Terbiyesiz
Bana göre dünyanın sonu, bakın bu benim fikrim diyorum. Grönland'dır. Neden? Bence bir buzul ülkesinde zaten son buluyor dünya. Yani kuzeyde son buluyor. Ve Amerika yıllardır, yıllardır Grönland'ı almaya çalışıyor. Parayla satın almaya çalışıyor. Fakat Grönland buna izin vermiyor. Yani istemiyor. Hani ne kadar para verirse versin kendi ülkesini satmıyor, istemiyor. Amerika çıkarcı bir ülkedir zaten biliyorsunuz. Eğer işin içinde bir şey yoksa büyük, bunu peşinden sürekli koşmaz. Ve Grönland'ın yıllardır koşuyor, hala da koşuyor. Satın almaya çalışıyor ama alamıyor. Buna izin vermiyorlar. Birkaç tane araştırmacı bilim insanı oraya gidip buzulları araştırmıştı tabii ki de. Bir süreden sonra da şöyle bir kapı gibi bir şey var arkadaşlar. Demir demeyeyim ben size. Böyle sanki buzdan bile daha katı bir madde. Yani tam olarak nasıl anlatamıyorum. Yani çok yüksek, yani su hani o okyanustan taşsa bile, yani büyük bir tsunami'den bahsetmiyorum. O zaman belki yıkılabilir de hiç bu zamana kadar olmadı. Şöyle hani gelse bile hani oraya zarar vermeyecek bir şekilde çok güçlü bir şekilde inşa edilmiş bir yer var ve oranın ismi bilinmiyor ve oraya girmek de yasak. Girilmesi yasak. Yani bütün dünya liderleri, hani büyük hatırı geçer kişiler oraya herkesin gitmesini yasaklamış. Bilim insanları da ondan sonrasını geçemiyor zaten. Arkasını göremiyorlarmış. Diyorlar ki ondan sonrası zaten okyanusun tehlikeli bölgesi. O yüzden girilmesi yasak diyorlar. Ben bunda büyük bir şey ararım. Özellikle böyle bir konuyu araştırdığım için. Ve
Her şeyi yiyor.
Grönland'da zaten inanılmaz şeyler var. Keşke bir gün gidip gözlerimle görebilsem. Çok istiyorum. Ay, birazcık boğazım falan ağrıdığı için maalesef genzim doluyor ve konuşmama engel oluyor. Kusura bakmayın. İşte sonra da nerede kalmıştım ben ya? Ha. İşte o süreden sonra hani gidilmesine izin vermiyor. Ve ben öyle bir şey çıkardım ki bunu düşündüm düşündüm, bir yıl düşündüm falan. Ama 2 aydır çok yoğun bir şekilde düşündüm ve bir şeye kanıt vardım. Eğer hani hangi dine mensupsunuz bilmiyorum ama ben İslam, yani Müslümanım.
Ve orada Zülkarneyn peygamberi biliyorsanız eğer ki bilmiyorsanız araştırmanızı tavsiye ederim.
Bana değil.
Gerçekten çok önemli bir zat. Peygamber mi değil mi hala tartışılıyor ama o Kur'an'da da geçen Yecüc ve Mecüc meselesiyle alakalı bir peygambermiş. Yecüc ile Mecüc hani şu an bir sette tutuluyor ve kıyamet zamanı Allah o seti açıp onları dünyaya yayacak. Ve onlar ne su ne de başka bir şey bırakacakmış. O kadar küçüklermiş ki ve hala üremeye devam ediyorlarmış o setin içerisinde. Düşünün yani kaç milyar yıl. Zülkarneyn de bir set örmüş Allah'ın izniyle ve bunu kapattırmış ve bir daha asla hani bir tane bile çıkma ihtimali yokmuş yani Yecüc ve Mecüc'ün. Ben diyorum ki acaba Grönland'daki o sette Yecüc ve Mecüc mü var acaba? Yani gerçekten bunu neden düşündüm bilmiyorum ama bana çok mantıklı geldi. Sizce nasıl? Yani düşünce şeklim. Hani size de mantıklı geliyor mu? Olabilir mi? Düşüncelerinizi merak ediyorum. Ya benim için çok önemli çünkü. Yani çünkü düşünce özgürlüğü diye bir şey var. İnsanlar her şeyi düşünebilir. Önemli olan da zaten bu düşüncelerini yaymak, hani anlatmak. Tabii ki de hayır katılmıyorum demek size kalmış veya mantıklı demeniz de size kalmış. Zaten düşünce paylaşıldıkça güzelleşen bir şey bence. Ben böyle düşünüyorum. Yani Zülkarneyn meselesi benim hep ilgimi çekmiştir. İlk zaman yolcusu diye de geçer zaten. Gerçekten bilmiyorum. Allah bilir de. Ben öyle düşündüm. Zaten okyanuslar beni benden alıyor. Hani sadece bu düşünce şekli değil de okyanuslar zaten başlı başına bir gizem. Orada neler neler var ya. Neler neler. Hani inanmayacağım hiçbir şey yok diyebilirim. Yani her şeyi görebilme ihtimalimiz çok yüksek. Ve benim en korktuğum şey zaten sonu bilinmeyen şeylerdir. Düşünemiyorum. Sen korkuyor musun yaz okyanuslardan? Gel aşkım. Merhaba de.
Evet. Var mı?
İşte bu benim bebeğim.
Abba yemekleri gördü.
Yemek gördü ve gitti şu an. Pis pis. Ay, çok tatlı ya.
Tabii gel buraya.
O şu an çok sinirli.
Elhamdülillah. Ne kadar uzamışsın.
Yemeğe. Evet. Yemeği şey yapamadığı için.
Arkadaşlar kaç dakika olmuş? 12 dakika olmuş ve küçük boy pizzayı bir parça yedim.
Küçük boy pizzadan bir parça yiyebildim. Ya işte lafa daldıkça şey oluyor. İnsan dalıyor.
Bu videonun bitmemesi de var.
Devam edeceğim ama bak bir konudan daha bahsedecektim ve unuttum. Sence bu konuyu burada mı kapatsak?
Bence de uzun olmuş zaten.
Hani Zülkarneyn falan zaten söyleyeceğim evet oydu. Ve dünyanın sonunun orası o set olduğunu ve Grönland'da olduğunu düşünüyorum. Bakalım doğru çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın. Yani buraya kadar izlediyseniz de çok teşekkür ediyorum. Bu arada beni Instagram'dan takip etmiyorsanız edebilirsiniz. Ben artık Trendyol ile işbirliğine girdim ve çok güzel çekilişlerim var. Instagram'da 10 Nisan'a kadar geçerli bir çekiliş var. Ona da katılabilirsiniz. Çekiliş linkini de aşağı bırakacağım. Bakabilirsiniz ve görüşmek üzere.